Dikkat dikkat! Bu akşam kasabamız sakinlerinden Leyla Çiçek'in avlusunda Taner Kaya ve öğretmen Selma Çiçek'in kına gecesi düzenlenecek olup kasabamızdaki bütün hanımlar davetlidir.
Baksanıza ne de güzel oynuyor. Ah canım dünürüm benim.
Vah vah vah. Kim inanır bu kadın hasta olduğuna? Nasıl doktoruyor vallahi.
Dua edelim Eltim. Ne edelim? Başka elimizden ne gelir?
Allah Allah. Hasta hasta da iyi oynuyor maşallah.
Hanımlar ne oturuyorsunuz böyle köz köz? Hadi kalkın siz de oynayın. Allah aşkına ölümü görün haydi.
Ah Allah.
Tabii tabii Adile Hanımcığım. Hadi kalkın.
Kalkalım.
Kalkalım kalkalım.
Çok güzel olmuş değil mi?
Hem de nasıl. Çok güzel. Kenan dayı. Sen miydin ya? Sen güzel neyi kastetmiştin?
Sen neyi kastettiysen ben de onu kastettim. Sen neyi kastetmiştin?
Ben şey ya öyle dalmışmış yani o ortama diyorum. Onun bir şey kastetmedim ben ya.
Üçkağıtçı seni. Bana bak. Eğer kimse öğrenmesin istiyorsan şu tertip rolünü daha iyi oynamalısın. Çünkü çok feci şekilde belli ediyorsun bak.
Yapma be dayı. Sen biliyor muydun?
Herhalde aslanım. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Çok yakışıyorsunuz. Aslanım benim.
Orada orada. Merak etme zaten o da senden gözünü alamıyor. Bir şey diyeceğim, sen ne güzel olmuşsun ya böyle. Hep açsana saçlarını. Bence o da seni böyle daha çok beğenir.
E, e, kim abla?
<laughs> Bence sen biliyorsun kim olduğunu.
Nasıl ya? Sen nereden biliyorsun abla?
Hadi hadi oyna, güzel oyna bak seni izliyor.
İyi.